Ege türkülerinin unutulmaz isimlerinden Milaslı Kültür Bakanlığı sanatçısı Nazmi Yükselen, tedavi gördüğü hastanede yaşamını yitirdi.
Çıktım Belen kahvesine, baktım ovaya, baktım ovaya.
5 Kasım'dan bu yana Özel İzan Hastanesi'nde safra kesesi ve karaciğer hastalıklarından dolayı tedavi gören Kültür Bakanlığı sanatçısı Nazmi Yükselen, durumunun ağırlaşması üzerine aynı hastanede yoğun bakım ünitesine alındı.
Gelmez yıkar masayı, yıkar masayı. Söz anlamaz ormancı, çekmiş kafayı.
Sanatçı yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Nazmi Yükselen'in vefatı tüm sevenlerini büyük bir üzüntüye boğdu.
Köyümüze bıraktın yoktan bir acı.